Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Gürcistan'da helikopter dağlık alana düştü, on yedi kişi yaşamını yitirdi. Gürcistan'da Gudauri Dağı'na düşen yamaç paraşütçülerini taşıyan arama kurtarma çalışmaları için bölgeye giden polis helikopterinin düşmesi sonucu on yedi kişi yaşamını yitirdi. Gürcistan'da Gudauri Dağı'na düşen yamaç paraşütçülerini arama kurtarma çalışmaları için bölgeye giden sınır polislerine ait helikopterin düştüğü bildirildi. Gürcistan İçişleri Bakanı Vanglant Komauri, helikopterdeki dördü mürettebat, ikisi arama kurtarma görevlisi ve ikisi sağlık görevlisi olmak üzere toplamda on yedi kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Gürcistan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İçişleri Bakanlığı'nın ilgili birimleri olay yerine sevk edildi. Meydana gelen kazayla ilgili soruşturma başlatıldığı ifade edildi. Açıklamanın devamındaysa helikopterin dışarıdan bir müdahaleyle düşürüldüğü yönünde şüphelerin olduğu ve soruşturmanın çok geniş çaplı araştırmaya dönüştürüldüğü ifade edildi. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Gürcistan terör olaylarıyla boğuşuyor ve yine geçtiğimiz günlerde askeri bir konvoya saldırı olmuş ve yirminin üstünde Gürcistan askeri yaşamını yitirmişti. İşte bugün de Gürcistan'da arama kurtarma çalışması yapan bir polis helikopteri dışarıdan müdahaleyle düşürüldü ve düşme sonucunda on yedi kişi öldü. Gürcistan'da Gudauri Dağı'na düşen yamaç paraşütçülerini arama kurtarma çalışmaları için bölgeye giden polis helikopterinin düşmesi sonucu on yedi kişi yaşamını yitirdi. Bunun sonrasında da Türkiye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da Gürcistan'a başsağlığı mesajlarını iletti. Aynı zamanda dünyanın farklı ülkelerinden de Gürcistan'a başsağlığı mesajları geliyor.